Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde bilgisayarınıza nasıl Google Play Store'u indirip kuracağınızı anlatacağım. Yapacağımız işlem sonucunda Play Store bilgisayarınıza inmiş olacak ve tıpkı cep telefonunuzdan oyun oynar gibi veya uygulamaları kullanır gibi bilgisayarınızdan da Play Store'un oyunlarını veya uygulamalarını rahatlıkla kullanabileceksiniz. Bunun için çok sayıda emülatör bulunuyor. Bunlar içerisinde en iyisi tabii ki BlueStacks. BlueStacks'i kullanarak bilgisayarınızda Google Play'i kurabiliyorsunuz. Bunun için rastgele tarayıcımızı açıyoruz ve arama kısmına BlueStacks şeklinde yazıp arattırıyoruz. Karşımıza çıkan ilk site bluestacks.com web sitesine gidiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir sayfa geliyor ve buradan indir diyerek BlueStacks paket programını bilgisayarımıza indiriyoruz. Hızlı bir şekilde bilgisayarımıza indirilmiş oluyor. Ekranın sol alt veya sağ üst köşesinde bu programı görebilirsiniz. Yine farklı bir şekilde rastgele herhangi bir klasörü açtıktan sonra sol taraftan indirenler veya karşıdan yükleyenler kısmına gittiğinizde Bluestacks paket programını buradan görebilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken bu uygulamayı çift tıklayarak çalıştırmak. Çalıştırdıktan sonra gelen uyarıya evet dediğinizde arkadaşlar karşınıza şu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencere geldiğinde şimdi kur diyoruz. Gelen kullanım şartlarına kabul ediyorum diyoruz. Ve yükleme işlemi hızlı bir şekilde başlatılmış oluyor. Ve kurulum işlemimiz yaklaşık 5 dakika içerisinde tamamlandı. Tamamlandıktan sonra karşımıza şu şekilde penceresi geliyor. Hemen sağ tarafta bakın şu şekilde ayarlamaları yapabilirsiniz. Tam ekran gibi veya farklı seçenekler gibi arkadaşlar tüm işlemleri buralardan yapıyorsunuz. Şimdi sistem uygulamaları kısmını kontrol edelim. Bakın sistem uygulamaları kısmını tıkladığınız zaman buradan Play Store'u görebiliyorsunuz. Play Store'u seçtikten sonra oturum açmanız gerekiyor. Normal Gmail hesabınızla giriş yaptıktan sonra artık oyunları vesaire yani uygulamaları kullanmaya başlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.